Merhabalar. Ee, yeni bölümle karşınızdayım. Şey, biraz geç açtım, üzgünüm. İlaç aldım da öyle, öyle bir durum ortaya çıktı. Siz gelene kadar ben hemen ş- chat'i ayarlayayım. Heh, tamam. Evet. Kim geldi? Efendim? Efendim? Heh, tamam. Ha, öyle oldu. Ben de bilmiyorum neden öyle oldu. Ay bir saniye. Ben telefondan chat'e gireceğim. Hı. <laughs> Hoş geldin Ketçap. Pekala. Yanıma suyumu da aldım. Evet. Ay ya şu joystick takılıyor. Sinir oluyorum ya. O zaman devam ki. Bölüm adı galiba um- umarım doğru yazmışım bölüm adını. Yani öyleydi diye hatırlıyorum. Ay teşekkürler.
That was by far the most boring party I've been to in the last twenty-five years. Every time I go to one of these, I ask myself, what the hell am I doing here?
Yani tabii chatte sarıyor, o da var.
I hate cocktail parties.
Siz olmazsanız yayınlarım sarmaz.
All the schmoozers that go there.
Well, it's a chance for all those people who admire your work to meet you.
Yeah, yeah, yeah. No one gives a damn about art. All they care about is how much money they're gonna make out of it.
<laughs> Hepiniz yayınlarım hakkında konuşuyormuşsunuz o zaman.
Come on, let's have a drink. Oh, the excitement of this whole thing has made me thirsty.
Scotch, neat as usual.
Absolutely.
Okay, but you know what your doctor would say.
Yeah, well, you can kiss my ass. I'm old enough to choose my own medication.
Ay, altı saat e, rekorum vardı. En son altıydı. Bir ara Devil May Cry oynuyordum. O herhalde rekoru altıyı geçtik herhalde.
Did you leave the light on in the studio?
Hani öyle açmışlığım da vardı.
No, no, I'm sure I didn't.
Ama yazın açıyorum işte tatil olduğunda falan.
Call the police.
Arayalım polisi.
Detroit Police, what's your emergency?
This is Carl Manfred's android at eighty-nine forty-one Lafayette Avenue. We've just returned home and found the lights on. There may have been a break-in.
Aynen ya mesela
A patrol car is on the way.
Let's go check it out.
yani çok sayıda. Şimdi şöyle bir şey var. Diyorsun ki bazı kanallar böyle çok abonesi olsa falan filan. Ama hani şöyle düşünüyorsun ki çok abone olunca da böyle ortam böyle biraz kalmıyor gibi.
Leo! What are you doing?
You refuse to help me, so I'm helping myself. It's crazy what some people pay for this shit.
Don't touch him.
Leo ayıp oluyor Leo.
Look, they're all gonna be mine sooner or later anyway. Just think of it as a down payment on my inheritance.
Marcus, get him away from there. Get him out of here.
Leo sana şu an çok kızdım. Ben de resim yapıyorum. Hiç öyle demek. Mantık, emret, tavsiye ver, uyar. Hangisi? Ben de şu an dövmek istiyorum biliyor musun? Ama ilk oynadığımda yine başladık ilk oynadığımda diye neyse <laughs> demeyeceğim. Sessiz kalmıştım. Bayağı Leo bize Leo bizi bayağı zorbalamıştı ya ben ilk oynadığımda. Evet. Ben ops opsiyonel değil yayını beğenirim. Ne var? Mantık, emret, tavsiye ver. Ya, ha. Emret, evet iki tane emret geldi. Ee, emret bir, tavsiye bir. Yayında altı kişiyiz galiba. Rekorumuzu bugün kıracağız. Tamam. Tavsiye bir tamam ama diğerlerinin de cevabını alayım. Ha, tamam iki tane tavsiye geldi. Bir tane emret geldi. Tamam o zaman tavsiye verelim.
Listen, you should go before things get worse.
All you ever do is tell me to go away.
Bu muydu ya? Çok relax bir şekilde tavsiye verdi.
What's wrong, Dad? Not good enough for you? Not perfect, like this fucking thing?
That's enough.
Göründüğü kadar değilsin.
Get out right now. Go on.
What makes it so special anyway, huh?
Go.
What's it got that I don't?
Leave him alone.
Yediydi galiba aynen.
Come on, let's see what you got.
Marcus, don't defend yourself, you hear me? Don't do anything.
Evet.
Go ahead, hit me. What you waiting for? Think you're a man? Act like one.
Stop it.
What's the matter? Too much of a pussy?
Stop it, Leo!
Yazılım gidiyor yazılım.
Stop it! Too scared to fight back, you fucking bitch!
Hop, yazılım bozuluyor kanka. Gittik. Hop, kalkıyoruz.
Tüh, bozduk yazılımı be. Kamski yani yazılımın bu muydu? Hani robotlar dünyayı ele geçirmeyecekti. İki tane bize vurdu, hemen yazılım bozuldu. Bir de güvenebilirsiniz, bir şey olmaz falan filan, böyle relax, böyle bir egolu konuşuyor ki kendisi. <laughs> Evet.
Oh, right, that's right. I forgot you're not a real person. You're just a fucking piece of plastic.
Oh, Leo, leave him alone.
Listen to me. I'm gonna destroy you. Then it'll just be me and
Leo'yu it katlan hangisi? Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Geldim. Geldim. Üzgünüm, geri geldim. Ee, cevaplar ne geldi? Leo'yu et, Leo'yu it geldi. İtelim mi Leo'yu? Hoş buldum. <laughs> Kendi yayınımda karşılanıyorum şu an. Hoş buldum arkadaşlar. Ee, sadece bir kere mi Leo'yu it geldi? Dövmeyelim, itelim. Tamam, itelim o zaman.
my dad.
Uf, aha. Uf.
Leo. Oh, my God. Leo. My little boy.
Carl, I...
They'll destroy you, Marcus.
Allah.
You gotta go. Get out of here.
Yaz Carl hala bizi savunuyor. İyi bari. Neyse ne yapalım? Açıkla, yalvar, gerekçe, bir şey deme. Ne yapalım? İyi gittik mi? <laughs> Gerekçe dendi. Açıkla geldi. Gerekçe, açıkla. Hadi bir oy daha gelsin. <laughs> Millet oyun oyuna ilk önce cevapları söylüyorsun sonra sonra konuşun hadi. Gerekçe, açıkla. E hadi bir ya biriniz bir oy daha verin. Hepiniz farklı cevapları verirmişsiniz düşünsenize ne komik olurdu yalnız. Ya orada da ben devreye girerdim herhalde. İlk önce e, hani cevaplarınızı yazsanız. Ondan sonra chatte konuşsanız. İlk önce cevaplar. İlk önce cevaplar lütfen. Tamam sen cevap verdin mi abi? Ee, Ketço da cevap verdi. Diğerleri de tamam anladım. Gerekçe bir oy tamam. Açıkla da bir oy. Yok banlanmadım. <laughs> Hayır. Yok. Diğerlerini banlamam an meselesi olabilir mesela. Çünkü hala cevap bekliyorum.
Açıklayla gerekçe aynı şey değil mi yalnız? Gerekçe neden yani e, açık açıklayalım bence. Tamam. Siz cevap görmediğine göre ben...
Carl, I, I, I didn't mean to.
Get out! Now! Go!
Allah Allah.
Marcus!
Don't fucking move!
G G olduk ya. Aa, başka seçenek ne var? Polis markası sağlık. Bir de başka hangi sonuç var? Yani itmezsek şuradaki sonuçlar açılıyor galiba. Yani kaçsaydık da yakalanacaktık demek ki. Evet. E, pekala. Bu bölüm bu kadardı. Katılanlara teşekkürler. Her diğer şey aynen ölüyordu orada. <clears throat> Ay sesim gitti. Ben ilk oynadığımda öyle olmuştu. Neyse bu şekilde ölmedi en azından. Öyle, öyle düşünelim. <laughs> Devam edeyim mi? Etmeyeyim mi? Bundan sonraki bölüm kaç? Ha, bundan sonra şey geliyor. Connor geliyor değil mi? Aynen. Connor geliyor. Adamım <laughs> neyse. Yo, ben yorulmuyorum ya. Benim için sorun değil. Ben size bırakıyorum. Şu an. Yoksa kapatırdım. Size sormaz. <laughs> Sorun değil. E cevabınız? Kaç dakika? Aa, bir dakika, bu yayın on üç dakika mı sürdü? Devam dendi. Devam bir oy. <laughs> Devam iki oy. Devam iki oy. Pekala, o zaman iki oysa devam edelim. Okey. O zaman katılanlara teşekkürler. Bir yine isim okuyalım mı kanal ismi? Bir saniye.
Mavi, Ketçaplı Bir Çilek, God Leon Edit ve Minki'ye katıldıkları için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, <laughs> yorum atmayı ve kuzenlerinizle ve benzeri... Sesim galiba kötü. Neyse. Kuzenlerinizle falan paylaşmayı unutmayın. Kimle paylaşıyorsanız artık ne bileyim. <laughs> Ben de kendimi daha çok gamer gibi hissediyorum. Ben yayıncı gibi hissediyorum isim okuyunca. <laughs> Ee, o zaman diğer yayını da hemen açıyorum şimdi. Pusuda kalın. Görüşürüz.